Başta kavak yelleri, estiği günler hani? Umduğumuz neşeler, şerefler, ünler hani? Beklenilen alaylı, şanlı düğünler hani? Servi gibi umutlar döndü birer iğdeye, geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye. Sende cevher var imiş, herkes bunu ne bilsin. Kimler böyle züğürdün huzurunda eğilsin? Şöyle bir dairede müdür bile değilsin. Ne çıkar öğrenmişsin kıvırmayı dansı diye, geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye. Bilmem ki ne olmaktı senin gayen maksadın. Fare gibi kitaplar arasında yaşadın. Ne dans ettin eğlendin, ne de sevdin kız kadın. Kim dedi hey serseri gençliğine kıy diye? Geçti borun pazarı, sür eşeğini diye. Gönül ne çalma ister, ne eğlence ne de dans. Ne de güzel bayanların önlerinde reverans. Kapandıkça kapandı bunca yıldır kahpe şans. İhtiyarlık gölgesi perde çekti gençliğe, geçti borun pazarı, sür eşeğini diye. Fırsatı iyi kolla, olma sakın dangalak. Genç iken vur partiyi, ye keyfine bak. Sonra iç viskiler, şampanyalar bardak bardak. Dokunuyor üç kadeh şimdi benim mideye, geçti borun pazarı, sür eşeğini diye. Hasan'ın böreğine vaktinde yetişmeli. Sakın ha hiç durmadan atıştırıp şişmeli. İyice kavrulmadan mükemmelen pişmeli. Sonra, sonra almazlar seni hiçbir yere toy diye. Geçti borun pazarı, sür eşeğini diye. Sür eşeğini diye.